Kaydı başlattım buradan. Afiyet olsun. Gözlük takmayacağım mı? Gözlük.
Merhaba arkadaşlar. SmackDown oynamaya geldik.
Şu an şey kaydını bak. Evet Özlemciğim, hoş geldin bugün yine tekrardan.
Hoş buldum.
Uzun zaman oldu seninle görüşmeyeli. Teşekkür ederiz.
Evet, çok uzun zaman oldu.
Ağzın kenarında çikolata var.
Enerji topladım çünkü neden biliyor musun?
<laughs> Neden?
Çünkü bugün SmackDown'da seni yeneceğim.
Hatırladığın gibi birkaç gün önce seni yenmiştin SmackDown'da. Bugün yine tekrardan geldin. Hoş geldin.
Evet.
Üstlerimiz aynı fakat olsun, yapacak.
Ama biz aynı şeyleri giyiniyoruz hep.
Biz fakiriz.
Ama o günkü SmackDown'umuzun gerçek kısmında ben seni yenmiştim.
Doğru. Evet, tekrardan bir rövanş maçı. Şimdi bir sal. Her şeyi bir sal. Osurdum ben.
<laughs>
Normal maç var 1v1. Iron Man bunu bilmiyorum. Last Man onu da bilmiyorum. Bu pes ettirme, bunu geç. Kafesin içinde kafes dövüşü tadında.
Oo, biz geçen hafta hangisini oynamıştık?
Table var. Biz normal attık.
Normal
Kafesten kaçma var. Evet, gerisini Extreme Rules burada mesela seni masayla falan dövebilirim.
Yok canım, daha neler.
Masa yok mu? Benimki 94'müş.
Oo, çok yüksek birini bulmam lazım arkadaşlar. Daniel Bryan adamım.
Tamam mısın? Start match. Özden Güren ilk önce
Undertaker'ı yere serme vakti. Seril.
ittiremiyorum.
Seril.
Oğlum kalkarsan şok slam atarım ha. Bu ambiyansı bir tadayım da ben bir çarla bütünleşeyim.
Lay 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 lay. Neydi o şey şarkısı adı? Cenazeler.
Bak bak şu karizmaya bak. Ananı avradını,
Ya kadar gazlama.
ne?
Benimki nerede?
Seninki benden sonra gelecek. İlk ben giriyorum sahaya.
Ne ya, bakışlara bak ya.
Çok heyecanlandım.
Bir cacık olmaz bundan ya. Ne yapıyor sanki ağa ya.
Bak bak tapıyorlar bana, görüyor musun? Tapıyor, böyle yapıyor. Aferin oğlum. Saygı.
Totalım o kadar bir şey giymiş üzerine ya.
Bak bana tapmayın oğlum, ben Allah değilim lan, yapmayın. Cehenneme gideceğiniz.
Kendi ilah sanmış ya.
Eyvallah eyvallah. Yap oğlum hareketini.
Ay, bu nasıl bir harekettir ya?
Çıkar şapkayı şöyle. Şöyle çıkar. Gözlere iyi bak. Bu gözler senin için.
Ne saçma sapan hareketlerdir ya.
Bak bak. Ananı avradı.
Şapkayı çıkartma tarzın bile mi var senin ya?
Gözlere bak, gözlere bak.
Ne o gözleri açmalı
Bembeyaz Johnny.
Budur ya. Bravo adamım, işte bu. Hızlı olacaksın, yavaş olmaya yani.
Kalk oğlum kalk. O hareketi öyle yapmayacaksın. Bak o hareketin gerçeği nasıl biliyor musun? O hareketin gerçeği böyle Johnny. Zın. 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 Efendim Buse.
Abi aşağı insene, elimizdeki poşetleri al.
Ha. Tamam geliyor.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Kalk oğlum aşağı. Ah ah. Yoksa geri mi dönüyor Daniel Bryan? O elini var ya, ne yaparım biliyor musun? Kalk kanka ya.
Kalk dedim mi kalkacaksın.
Kanka hop. Bak manavdayım şu an, görüyor musun? Zın. Kalk kanka ya. Yatmaya mı geldin?
Kalk dedim mi kalkacaksın.
İyi misin kanka?
Bunu bakın, bu dayak yemelerimin tek sebebi benim oyun kolunu o kadar hızlı kullanamıyor oluşum. Alışkan bak mesela too late. Hep her zaman RT'ye ya too late basıyorum ya da şey basıyorum.
Zın. Oh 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 motherfucker. Motherfucker. Hop yat oğlum aşağı. Zın. Gel gel oğlum, oraya keşke kaçma lan.
Ah be, yine çok geç bastım. Hangi ara çok, ama suratıma öyle vurma be, yazık.
Hazır mısın Johnny?
Bak suratımı koruyorum, yazık bana. Ay çok geç yapmışım yine de RT'yi.
Bastım be oğlum. Ah oğlum. Ha yapma.
Ben senin yaptığın gibi niye şey yapamıyorum, kafana oturamıyorum.
Neden biliyor musun? Hop al oğlum.
Neden?
Yat oğlum aşağı. Bas bas, comeback at, comeback at.
Hadi kaç.
Hop hızlısın şu an, çok serisin.
Yapsana Johnny.
RT'yi kaçırıyorum senin.
Oo!
Hayır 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 hayır. Bu hareket yok, bu hareket yok, bu hareket.
Lan yapamadık ağzına. Biz yedik lan, biz yedik lan.
Aa! B'ye mi basacağım?
Allah pin yapıyorsun. Yapma Johnny.
Yapmayayım mı?
Yap.
Yapmayayım mı?
Dur bakacağım.
Evet, evet. Özden kazanıyor mu?
Ya at oğlum aşağı. Ne yapıyorsun lan? Sal beni artık.
Güzel oluyormuş.
Gel gel. Yok yok, güzel olmuyor, güzel olmuyor. Kalk. Kalk dedim mi kalkacaksın.
Aa!
Tamam oğlum sakin. Bacağın acıyor mu oğlum? Orası değil mi oğlum? Biliyorum oğlum. Acıyor Johnny. Yat oğlum aşağı.
Hadi hadi hadi, devrilmek yok, devrilmek yok, devrilmek yok adamım, adamım hadi kalk adamım.
Zın. Var var. Var var, yok yok öyle bir şey yok.
Adamım ya, adamım, özür dilerim ya.
Kanka buralarına masaj yapıyorum. Acıyor mu?
Sus adamım.
Oo ilginç ilginç, bu ilginç. Bak böyle don giymeyeceksin birader.
Oo, bu ne be, bu ne be?
Bizim gel gel öyle bir şey.
Bu ne be?
Aa, pes ettiriyorum seni. Pes ettiriyorum.
Hayır hayır, etmiyorum etmiyorum.
Tamam iptal
Ya bu RT'yi hep kaçırıyorum ben ya.
Zın.
Ama kafama şöyle oturma, çok canım acıyor abi.
Çok mu acıyor kanka?
Abi çok acıyor. Biliyorum onu. Az uzakta, az ben bir dinleneyim.
Dinlen kanka.
Üzerime oradan üzerime zıplama Undertaker.
Dinlen kanka.
Undertaker, ağzına sıçacağım Undertaker.
Dinlen kanka. Ya aha ya ne yaptın lan? Hop.
Ay, kafama oturmayı kes artık salak Undertaker.
Kanka bir gel ya. Seninle bir şey konuşacağız. Gel gel. Şaka yaptım. Aa! Aa! Charged finisher'ın yok mu abi?
Ya o ne demek ya? Charger finisher.
Y diyorum ya, Y Y.
Y'ye bastım az önce aşkım, niye ona basıyorsun dedin sonra.
Ha.
Bak şu an Y'ye bastım.
Hayır Y. Bak bu Y mi?
Yemin ederim ki Y'ye bastıktan sonra onu yap.
Yazdığında basacaksın. Ha, aha.
Y, Y.
Aha bak senin hareket, senin hareket Johnny.
Y, Y, Y.
Bismillah bismillah, kaçmam lazım, kaçmam lazım. Ağzına sıç. Çok dayak yedim yalnız ya.
Ya Undertaker ne oldu? Ağlama Undertaker.
Keşke pes ettirseydim.
Ağlama ağlama.
Aga ne oluyor aga? Bak siktir git. Kalk dedim mi kalkacaksın. Diyor Undertaker. Ben demiyorum. Senin o elini götüne sok.
Oo! Ne oldu? Ne oldu? Ah çok geç kaldım ya.
Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Bitiriyor musun?
Aşağıya basılı tutacaksın şuraya kadar. Şurada bırakacaksın.
Yapamadım.
Ey başaramadın ama.
Ama ağlata ağlata kazandırdık arkadaşlar.
Dın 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 dın.
Bir de bence gerçekten bir önceki oyuna göre iyi.
Dın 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 dın.
Bir de bence benim enerjim daha güzel.
Dın nı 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 nı. Dın nı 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 dın nı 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 dın nı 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 dın. Dı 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 dı
Böyle biter.
Arkadaşlar video izlediyseniz, like attıysanız, abone olduysanız, bir de Özden'in de bir kanalı var.
Evet arkadaşlar.
Dur müziği kısalım da sen.
Bir kanal açmaya karar verdim. Kanalımı açtım ve ilk videomu yükledim. Belki siz bunu izlediğinizde ikinci, üçüncü.
Peki neden bir kanal açtınız Özden? Online'dan prim yapmak mı amacınız?
Evet, TolunayYören Film bence beni de belki izlemek istersiniz.
O zaman rabba barip beri.
Kanalımda eğlenceli içerikler olacak. Beni izlemek isterseniz
Bir saniye, bir saniye. Çok özür dilerim, bölüyorum. Bekle konu.
daha rahat, daha fresh bir kanal olacak. Eğleneceğimiz bir kanal olmasını temenni ediyorum. Sizin de önerilerinizi bekliyorum. Umarım güzel bir kanal olur. Sizin desteklerinizle büyürüz.
Açıklama kısmında ve şu an videonun en sonunda şu an senin kanalını görebiliyorlar.
Evet, açıklama kısmında ve videonun en sonunda tıklayarak tık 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 benim kanalıma gelebilirsiniz. Kanalıma geldiğinizde de
Bol bol çekilişler olacak senin kanalda. Yanlış duymadıysam 2000 lira değerinde çekilişin olacakmış.
<laughs> yanlış duymuşsun. Benim kanalda yalan yok. Benim kanalda dürüstlük var, doğruluk var.
Şu anlık yok çekilişin. Bir maddi gelir kazanabilirsen YouTube'dan olacak.
Evet. Evet. Şu anlık bir şey yok ama sizler sayesinde, sizler destek verirseniz yine geri dönüşleri de sizlere olacaktır. Bol çekilişler yaparız.
Size minnettarız bu yaptığınız iyiliklerden dolayı.
Sizi seviyorum.
Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim Özlem.
Rica ederim.
İsmini unuttum.
<laughs> Evet, videomda kanalımda Tolunay da yer alacak ama olduğum içerikler ya da başka konuklarım da olabilir. Sizin desteklerinizi bekliyorum. Destek olursanız mutlu olurum.